Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arapça gramer derslerine bir başlangıç yapacağız. Gelin birlikte Arapça gramer derslerinin konularına bir göz atalım. Arapça gramer dersleri sarf ve nahiv olmak üzere ikiye ayrılır. Sarf ilmi kelimeleri incelerken nahiv ilmi ise cümleleri incelemektedir. Sarf yani kelime ilmi kendi arasında dörde ayrılır. Bunlar emsile, bina, maksut ve izidir. Nahiv ilmi ise avamil, ishar ve kafiye olmak üzere üçe ayrılır. Gramer derslerimize ilk önce sarf yani kelime ilmiyle başlayacağız. Kelime, isim, fiil ve harf olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Kelime bilgisini tam anlamıyla öğrendikten sonra nahiv yani cümle ilmine geçiş yapacağız. Böylece öğrendiğimiz kelimelerle düzgün ve yapılı birer cümle oluşturmaya başlayacağız. Kendim Arapça öğrenmeye başladığım ilk sıralarda Arapça öğretmenimden şöyle bir cümle duymuştum. Men kâle nasara nasarahullah. Her kim nasara derse Allah ona yardım eder. Burada nasara kelimesi yardım anlamına gelmektedir. Her kimse Allah'tan yardım isterse Allah ona yardım eder. Her kimse ilim yolunda çabalarsa, uğraşırsa ve bunun için Allah'tan yardım isterse Allah ona o ilmi verecektir ve yardım edecektir. Bu güzel cümlenin bana kattığı motivasyon gerçekten çok büyüktü. Çünkü benim bir hedefim vardı ve bu hedefe ulaşmak için çok çabaladım ve tevekkül ettim. Yani çalıştım, uğraştım ve en sonunda sadece dua edip olacakları Allah'a bıraktım. Umarım bu cümle size de bir motivasyon katmıştır. Hedefiniz, amacınız ne olursa olsun içtenlikle, samimiyetle çalıştıktan sonra emeğinizin karşılığını bir şekilde alıyorsunuz. Ben Arapça derslerine sadece Kur'an-ı Kerim'i kendi ana dilinde yani orijinal dilinde okumak için başlamıştım. Çünkü yabancı bir yazı, metin, çeviri yaparak okunduğunda aynı anlamı kazanmıyor. Anlamını yitirdiği gibi bana kalırsa hissiyatını da yitiriyor. Ve bu uyuşmazlık Arapça dahil çoğu dilde geçerli. Eminim ki Arapça öğrenmeniz için sizin de çok güzel nedenleriniz vardır. Ve Allah'ın izniyle kanalımıza yüklediğimiz bu videolarla, bu derslerle sizin Arapça eğitiminizde biz de bir katkıda bulunmak istiyoruz. Umarım ki azimle ve istikrarlı bir çalışmayla birlikte bu işi başaracağız. Gramer derslerimize başlamadan önce size belirtmek istediğim bir konu var.
Herkesin ilk öğrendiği dil çevresindeki konuşulan dildir. Bir bebek dünyaya geldiğinde bir dil öğrenmek için asla oturup gramer dersleri çalışmaz, değil mi? Sadece anne ve babasının konuşmalarını dinleyerek, ağız yapılarını görerek ve bunları taklit ederek dili kendisi çözümler. Bu yüzden hiçbir şekilde Arapça bilmeyen bir kişinin direkt olarak gramer dersleriyle Arapça derslerine başlaması bence sıkıntılı bir durum. Çünkü biraz önce de bahsettiğim gibi anne ve babamız bizi karşısına alıp bu isimdir, bu zamirdir ve bu fiildir diye bize dil öğretmediler. Biz ilk önce onların konuşmalarını taklit ettik ve ondan sonra okul hayatımız boyunca kullandığımız dilin özelliklerini öğrendik ve gramer dersleri aldık. Zaten olaya mantık çerçevesinde bakacak olursak, hiç bilmediğimiz bir dilin öznesini, zarfını, yüklemini, yani kısacası dil bilgisini anlayamayız. Bu tek Arapça dili için geçerli değil, diğer tüm diller için de aynı durum söz konusu. Kısacası Arapça hakkında hiçbir fikriniz yoksa bu gramer dersleriyle başlamayın. Çünkü yapacağınız tek şey bir binanın projesi olmadan, temeli olmadan inşa etmenize benzeyecektir. Ve bu çok zorlayıcı bir durum. Bu noktada size önerim ise mümkün oldukça bol bol Arapça şarkı dinlemek ve Arapça film izlemektir. Bu şekilde Arapça telaffuzları daha iyi bir şekilde duyabileceksiniz ve izlediğiniz filmlerde Arapça konuşan birisinin ağız hareketlerini görmüş olacaksınız. Ve eğer ana dili Arapça olan bir arkadaş edinme şansınız varsa bu fırsatı hiç kaçırmayın derim. Kendi amacımız ve niyetimiz ise bu kanalda aynı biraz önceki anlattığım gibi Arapçayı bir bebeğe öğretilmiş gibi öğretmek olacak. Yani gramer derslerimizi işlerken bir yandan da çok temel bir seviyede konuşma dersleri işleyeceğiz. Bu yüzden lütfen kanalımıza destek olmak için abone olmayı, videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bu bizi çok motive ediyor. Bu kısa sohbetten sonra dersimize başlayabiliriz. İlk önce sizinle emsileyi birazcık tanıyalım. Emsile, sarf kelime ilminin bir alt dalıdır. Emsile, kendi içerisinde muttaride ve muhtelife olmak üzere ikiye ayrılır. Muttaride, malum ve meçhul olmak üzere ikiye ayrılırken muhtelife de isim ve fiil olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Muhtelife, kelimenin hangi zamanda gerçekleştiğini gösterirken, muttaride ise kim tarafından gerçekleştiğini gösterir. Örnek bir kelime verecek olursak, yaptı kelimesinde muhtelife bize geçmiş zamanda olduğunu gösterir. Muttaride ise kim yaptı? O mu yaptı, sen mi yaptın, ben mi yaptım? Bize bunun sorusunun cevabını vermektedir. Muhtelife, kök olan bir kelimeyi başka kelimelere türetme metodu olarak geçmektedir ve bunu yirmi dört farklı şekilde yapabilmektedir.
Son olarak okumak ve yazmak kelimeleri üzerinden size iki tane örnek verip bu tanıtım dersini sonlandırmak istiyorum. İlk önce okumak kelimesini inceleyelim. Okumak kelimesi Arapçada kıraat, kıraat şeklinde telaffuz edilmektedir. Emsile derslerimizin muhtelife kısmını incelerken muhtelife ilminin bize zamanları belli ettiğini söylemiştik. Ekranda da gördüğünüz gibi okumak kelimesinin zamanlarını görmekteyiz. Fiili mazi, geçmiş zaman yani okudu anlamını vermek için kara'e, kara'e şeklinde telaffuz etmekteyiz. Fiili muzari, şu anki zaman yani okuyor anlamını vermek için yekra'u, yekra'u şeklinde telaffuz etmekteyiz. Kelimenin kökü yani mastar hali olan okumak, kıraat, kıraat şeklinde telaffuz edilmektedir. İsmi fail, işi yapan kişi yani okuyan anlamını vermek için karayun, kariyun şeklinde telaffuz etmekteyiz. Ve son olarak ismi mef'ul yani yapılan iş, okunan anlamını vermek için ise mekru'un, mekru'un şeklinde telaffuz edebiliriz. Şimdi de yazmak kelimesini yani kitabet kelimesini inceleyelim. Fiili mazi, geçmiş zaman yani ketebe, yazdı. Fiili muzari, şu anki zaman. Yektubu, yazıyor şeklinde telaffuz edilmekte. Mastar yani kök hali olan yazmak kelimesi kitabet şeklinde telaffuz edilir. İsmi fail, işi yapan kişi yani yazan. Katibun. Son olarak ismi mef'ul yani yapılan iş, yazılan anlamına gelen mektub olarak telaffuz edilmektedir. Mektup kelimesi Türkçemizde de kullanılan mektup yani yazılmış olan bir kağıt kelimesine benzemekte değil mi? Arapça öğrenirken en çok şaşıracağınız ve aslında eğlenceli olan kısmı ise Türkçemize geçen kelimeler. Güzel Türkçemizde Arapçadan altı bin dört yüz altmış üç adet sözcük geçmiştir. Bu sayı oldukça yüksek. Bu yüzden Arapça öğrenirken sık sık Türkçe'de kullandığımız kelimelerden de göreceğiz. Bu dersimizde Arapça gramer konularını tanıyıp emsile dersine kısa bir başlangıç yapmış olduk. Bu tanıtım videomuzdan sonraki derslerimizde emsilenin alt dalı olan muhtelifeyi yani bir kelime kökünden yirmi dört farklı kelime oluşturmayı detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.